Lan Kutluk, oynasana. Satranç mı oynuyorsun, tavla mı oynuyorsun? Lan bu saatte Nuriye benim burada tavla oynadığımı bir öğrenirse biterim ben, biterim. Oyna hadi çabuk.
Ha, bu bitmemiş halimiz öyle mi? Lan bir halimize bir bak lan. Şu sürpriz yumurtalar İtalya'dan çıkıp geldikten sonra hayatımız bizim alt üst oldu. Farkında mısın sen? Ha? Ne evde kaldı huzur ne de işte. Karılarımızdan delil saklayacağız, sırlarımızı saklayacağız diye atmadığımız taklalar kalmadı. Ben bıktım usandım oğlum. Artık kaçıp gideceğim buralardan. Bu ne lan?
Birikmiş çay kahve borçları Arif.
Ee? Ne oluyor lan? Kaçıyor muyuz oğlum biz? Ha?
Ya biraz evvel kaçıyorum dedin ya Arif.
Doğru söylüyor. Kaçacağım dedin. He.
Oğlum ben onun lafın gelişi söyledim lan. Al götür şunları gözüm görmesin ya. Allah Allah, kebap ayran ödeşiriz sonra. Yürü tamam. Aa, bu ne ya? Lafın gelişi söyledik kaçıyoruz diye. Nereye kaçıyoruz? Şuna bak ya. Koyun can derdinde, İlhan adisyon derdinde. Cebinde taşıyor orada hemen.
Hiç değilse işin zor bölümünü atlattık lan. Bak çocuklar söz verdiler. Biz dedi ser veririz sır vermeyiz dedi. Babalarımız olduğunuzu kimseye söylemeyeceğiz dediler. Yani böylece Nuriye ve Hacer'in gerçeği öğrenme olasılığı bitti. Sıfır. Rahat.
Hı, tamam mı? Tamam mı? Hesabımız, kitabımız, her şey yolunda.
Tamamdır abi. Hiç problem yok.
Oh. Şükür.
Evet, çaylar geldi.
Ver.
Geçen gün K D V'yi stopajı ben hep yatırdım. Başka bir şey yok herhalde değil mi?
Yok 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 abla, her şey tamam.
Kahveleriniz geldi.
Getir Zola oğlum getir. Heh. Onu da şöyle koy. Tamam. Sağ ol.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Şunlar da sularınız. Dükkana yeni eleman mı aldınız Hacer abla?
Yo, almadım. Ha aldık. Charlie oğlum bizim yanımızda başladı. Çalışıyor evet.
Yalnız Hacer abla bu arkadaşın işe girişini ve sigortasını yapmamız lazım.
Aynen abla. Bizim de hemen arkadaşın girişini yapmamız lazım. Yoksa başımıza çok dert açılır. Hem de çok fazla para cezası öderiz.
Tamam, e, yani sigortasız işçi çalıştırmak olmaz tabii. O da onun en doğal hakkı.
Tamam tamam başlatalım. Başlatalım çocuğun sigortası, sigortasız olmaz çünkü doğru söylüyorsun. Bir de benim mutfakta var, yeni kız aldım. Tatlı şefi. Heh, tatlıcı eğitim almış, çok güzel tatlılar yapıyor. Onu da şey yapalım, sigortası başlasın.
Tamam abla. Ben arkadaşların kimlik kartlarını alayım.
Tamam ver oğlum kimlik kartını.
Evet. Tada.
Aynen abla, ben de bizim arkadaşın kimlik kartını alayım.
Tamam Zula oğlum, Türk kartı var ya, Türk kimlik kartı onu ver.
Tamam, tamam. Bir saniye.
Şey de Çağla'nınkini de al.
Ay.
Getir onu da. Ha.
Bundan sonra benim ad Çavi Ali.
Charlie Ali mi?
Ee, ya. Benimki de Zola Mehmet.
Mehmet mi?
Evet.
Mehmet So Mehmet koymuşlar adını bak Türk kimliğinde Mehmet Sol.
Muhtar amca koydu. Muhtar amca bizim Türk ya şey İtalyan isimlerin yanına Türk isim ekledi. Evet. Ben,
Güzel olmuş, güzel.
Ali ile ikisi iyi.
değil mi? Çok seviyorum ben Ali'yi ya.
Güzel güzel.
Hadi hayırlı olsun.
Charlie Ali Bozoğlu.
Evet.
Zola Mehmet Asmalı.
Si, evet yani.
Bozoğlu mu?
Bozoğlu mu?
Asmalı mı?
Evet. Evet, gördüğünüz gibi bir mutlu beraberliğimizin daha sonuna geldik sevgili konuklar.
Ne yapacağız Arif?
Ne oldu oğlum? Biraz önce rahatız, bize artık hiçbir şey dokunamaz. Bir badire atlatmayız, her şeyi atlattık falan diyordun. Badire bizim göbek adımız oğlum. Kalk, kalk, kalk.
Ne yapacağız Arif?
Ne yapacağız Arif?
Ne yapacağız Arif? Bunlar bize çok kötü bakıyor.
Hiç kımıldama. Buradan geri vites yapıp topuklayamayız geri.
Nuri'nin elindeki merdaneye bakılırsa kırmızı alarm vermek lazım.
Hacer de eline sandalyeyi aldı kaldırdı. Ulan ne oluyor, durum düşündüğümüzden daha ciddi galiba.
Bu İtalyan oğlanlar bir halt karıştırdı herhalde, öyle bakıyorlar. Ne yapacağız Arif? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Düşüp ölü taklidi yapacağız.
He?
Evet, bir, iki, üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde ikimiz de aynı anda yere düşüp ölü taklidi yapacağız. Ambulans gelene kadar kıpırdamayacağız. Sonra da ambulansla müsait bir yerde işte <laughs> iner yolumuza devam ederiz.
Ne diyorsun lan Kutluk?
Arif yaklaş.
Zekeriya, yaklaş.
Bir hayatım yaklaşacağım, yaklaşacağım da dizlerimin bağı çözüldü. Adım atamıyorum ben.
Gelir gelir hadi. Hadi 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 yaklaş.
Sana diyorum, kime diyeceğim? Hala bana mı diyor? Yürü.
Geliyorum zaten.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.